Yeşilinde kaybolacağın muhteşem bir doğa içinde, ayaklarının toprağa bastığı, ekip dikebileceğin bir alanda, mobil karavan evinde zamanın yavaşladığı huzurlu bir yaşam arzu etmez miydin? Evet, seslerini duyuyor gibiyim. O zaman bu videoyu sonuna kadar izlemelisin. Şimdi seni o hayallerinle buluşturacak Ormania'ya götürüyoruz.
Yeni bölümden herkese merhabalar. Bugün çok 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 başka bir video izleyeceksiniz.
Evet. Yol, yolda gelirken gördünüz, çok güzel yollardan geldik ama çok güzel bir ortama geldik. Instagram hesabımızı takip edenler biliyorlardır. Daha önce Ormania'yı duyurmuştuk. Balıkesir'de muhteşem doğanın içerisinde çok güzel bir yer vardı ve bugün lansman günü. O yüzden hem gelelim böyle bir pazar etkinliği olsun bizim için dedik.
Evet.
Hem de şu Ormania neymiş ne değilmiş, nasıl bir doğada bir bakalım dedik, değil mi?
Vallahi uzun uzun anlatacağım ben çünkü kısa kısa anlatmak mümkün değil buranın hem güzelliğini hem de projenin kapsamını. Herkesin hayali olduğunu biliyoruz. Ee, bir şekilde bir gün ayağımızın toprağa bastığı kuş ses, sesleriyle uyanabileceğimiz, şöyle camımızı penceremizi açıp güneşi selam, selamlayabileceğimiz bir yerde yaşamak hepimizin hayali. O, böyle de bir yerdeyiz.
Ya bir de şey var değil mi?
Çok heyecanlıyım ben bu arada.
Bizim bizim aynen bizim takipçilerimizin hepsi doğayı seven takipçiler.
Evet.
Bir de böyle biraz hani minimalist yaşam, daha böyle hani daha sakin olalım, daha huzurlu olalım, doğanın içerisinde olalım diye düşünen insanlar. Onun için Balıkesir'in doğasını zaten biliyorsunuz. Balıkesir'in içerisinde de bambaşka bir doğaya getirdik sizi. Hep beraber bir bakalım neymiş ne değilmiş bu proje. Hadi gidiyoruz. Şöyle etrafımızı görmüşsünüzdür. Beyaz e, kireçle çevrili ve arkada bir tane tiny house.
Kendimizi koruma altına alanımızı çevirdik.
Alanımızı çevirdik arkadaşlar aslında. Bu kireçle çevrilmiş alan tiny house'u da içine katarak iki yüz metrekarelik bir alan. Ee, Ormania'da bir yer sahibi olduğunuzda aslında bu kadarlık bir alana sahip oluyorsunuz ve tiny house'u da İstediğiniz gibi seçebiliyorsunuz değil mi?
Evet, üç farklı boyu var. sekiz metre, dokuz metre ve on metre. Burada lansmana özel getirilen dokuz metrelik olan, birazdan içerisini sizin için gezdirmiş olacağız. Aslında gelip keşke bu havayı teneffüs edebilseler, değil mi?
Aynen öyle. Ama e, biliyorsunuz biz Balıkesirliyiz. Eğer e, uzun mola noktalarımızdan birinde, uzun mola zamanlarımızdan birinde bizi Balıkesir'de yakalarsanız biz sizi bizzat buraya getiririz.
Süper olur bence de.
O güzel yerlere konacak tiny house'lardan bir tanesi. Lansman için getirilmiş bir tiny house. Şimdi içeriği gezeceğiz ama e, ben öğrendiğim kadarıyla içerisi de istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz da.
Evet, tabii.
Şöyle kapıdan içeriye girdiğinizde önce bir <laughs> önce bir önce bir şöyle e, mutfak ve aslında ne derler buraya?
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun. Hol.
Hol, hol, salon, salon.
Hol. Anneannelerimiz de şey der, hayat, evin orta bölümü.
Evet, hayat.
<laughs>
Aynen doğru söylüyorsun, hayat. Ama e, çok böyle güzel olmamış. Malzeme kalitesi çok güzel.
Ya ben zaten doğanın içinde ahşabı çok seviyorum. Ee, çok da güzel kullanmışlar. Ee, ilk baktığımız yer genelde hani görüntüsü vesairesi oluyor. Sonra da kalitesine bakıyoruz biliyorsun.
Yani malzeme kalitesi çok güzel. Klimasından e, şeyine kadar, mutfak tezgahına kadar çok güzel olmuş. Şık olmuş.
Evet. Zaten biz kendi zevkimize göre de çizdirebiliyoruz herhalde.
Tabii ki kendine göre yaptırıyorsun. Bir de şöyle düşün. Ne kadar burada oturacaksın? Çok oturmazsın. Belki kışın oturursun. Zaten ön tarafında çok güzel bir bahçen olacağı için herkes verandasını kullanacak yani.
Evet. Bu arada dekor mu bunlar? Yiyebiliyor muyuz? Değilmiş bu arada, ger- <laughs> gerçekmiş.
<laughs>
<laughs> Evet, gidelim bakalım başka nereleri var.
Şöyle gidelim. Şöyle bir gidelim. Devam ediyoruz. Oo, banyo çok güzel.
Oo. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir tiny house için büyüklüğü beklediğimden fazla.
Vallahi bizim birçok kaldığımız otelden daha büyük bir e, banyosu var.
<laughs> Evet, doğru.
Yani, yani biz bazen böyle öyle yerlerde kalıyoruz ki yolda çok seçme şansımız olmuyor.
<laughs>
Yani çok yeterli bence banyo. Çok yeterli.
Ya minimal yaşam dediğimiz şey de bu zaten.
Hmm.
Aslında gerçekten neye ihtiyacın var? Gerçekten e, nasıl yaşayabilirsin? Çok da güzel öğretmiyor mu?
Evet.
Motosiklet bana onu öğretti zaten en başta. Burada bir yatak odamız var.
Şimdi
Burası misafir yatak odası da olabilir. Kendi yatak odamız da olabilir. Şöyle iki kişilik bir yatak var. Hemen karşıda da penceresi var. Çok güzel.
şöyle içeri girdiğinizde bence çok da yeterli. Bak yukarıya da kullanım alanlarını çok güzel planlamışlar.
Evet ya.
Üst kata.
Yani evet, her şey düşünülmüş.
Evet. Holden üst kata salon. Şimdi bir, yani bir yatak odası alt katta.
Evet, bir tane de yukarıda var.
Banyo.
Bu dokuz metrelik olan dediğim gibi. Ben şimdi çıkıyorum, bakalım yukarıdaki odalar nasıl.
Evet.
Sağlı sol, sollu iki tane yatak odası var.
Aa. Öyle mi?
Evet.
Üç odalı mıymış burası?
Bu, bu üç odalı olan, yani üç artı bir model dedikleri bir tane de böyle var. Aslında şey olarak çok güzel ya. Hani en çok düşündüğümüz şey var mesela, böyle bir yerde kalsan gelen arkadaşlarımızı vesaireyi nasıl ağırlayacağız derdine düşeriz ya genelde.
Ha, misafir odası.
Misafir odası olarak da kullanılabilir. İki çocuklu, üç çocuklu aileler için de çok.
Çok çok, evet çok mümkün. Hadi gel öbür odaya gidelim.
Hemen. Hadi oraya da sen geç. Ah! Vallahi yattı bile. Yoruldun mu?
Vallahi çok da rahatmış ha.
Hayırdır?
Yorulmuşum, dinlenem. Ya sadece yatak odası, dolaplar vesaire kullanım alanları yine çok güzel. Bir de şu anda saat üç en sıcak zamanı.
Evet.
Ona rağmen çok fena değil.
İçerisi de çok yoğundu. Yani bayağı talep vardı. İnsanlar merak ediyorlar tabii haliyle yaşama alanlarını.
Ama yani büyük ihtimalle izolasyonu güzel olduğu için şu anda saat üç olmasına rağmen, hiçbir ağacın altında olmamasına rağmen tiny house hani çok aşırı böyle bunaltıcı sıcağı yok ve klima çalışmıyor şu anda. Klima da çalışsa mesela burayı kurtarabilir mi sormak lazım. Hadi bakalım.
Hadi gel bakalım.
Anam anam anam.
Evet, içeri sıcak ama bu klima soğutur ya. Camı çerçeveyi kapattım mı soğutur değil mi hepsi?
Ee, biz seni tanıyoruz ama abi bir ufak kendini tanıtırsan çok sevinirim.
Ben e, kamudan emekliyim, hekimim aslında. E, dört yıl önce ayrıldım. üç yıldır da bu karavan işine eşim inşaat mühendisi Şule Şahan.
Evet.
Onun teşvikiyle bu üretimden ben.
Aslında bu Tiny House'un üretiminde sen varsın.
Ben. Evet.
Evet, aynen öyle. O yüzden e, tabii ki Şule Hanım, e, Şule Hanım o konuda maşallah var.
Ama fikir Şule Hanım. <laughs> Evet.
Şimdi şey merak ettik. Biz içerisini bu dokuz metrekarelik olan mıydı?
dokuz metre uzunluğunda, yirmi iki buçuk metrekare zeminde, on dört on beş metrekareden fazla da üstte kullanım alanımız var.
dokuz metre uzunluğunda. Evet.
Yani otuz altı otuz yedi metrekareye yakın bir kullanım alanı veriyor.
Toplam kullanım alanı.
Verandayı da katarsak altmış yetmişe kadar çıkabiliyor.
Tabii. Çıkarsınız ve yani çok da uygun. Zaten sıcak havalarda e, genelde ömrümüz verandada geçecek de. Şu andaki sistemde e, öğrendiğim kadarıyla biraz daha detayları şimdi Şule Hanım'dan öğreneceğiz ama e, tiny house'ımızı koyduk ama yarın öbür gün yeni bir yer aldık. Biz tiny house'u takıp buradan çıkabileceğiz. Peki bunu normal bir arabayla çektirebilir miyiz? Nasıl bir araba gerekecek?
Şimdi güçlü pick-up'lar, dört çekerler, o dört çekerli motoru iki buçuk litrenin üzerinde olanlarla götürülebiliyor.
Hmm. Hmm. Rahat rahat.
Ama burada bizim esas sıkıntımız araç değil. Sürücünün bu boyutta bir şeyi taşıma sıkıntısı.
Çekebiliyor olması lazım.
Onun için profesyonel yardım almak trafik ve diğer sürücüler sağlığı açısından daha mantıklı.
Çok daha iyi olur. Çok daha iyi olur. Harika.
Çok teşekkür ederim. Yani biz malzeme kalitesine de bayıldık.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
E, kullanım şekline de bayıldık. Ha bir de şey soracağım. Böyle bir projede istersek içerisini kendi isteklerimize göre dizayn ettirebiliyor muyuz?
Şimdi Ormania'da çok fazla esnemek istemiyoruz.
Hı.
Çünkü hızlı bir üretim ve süreç kısa olduğu için çok sayıda üretimi yetiştirebilmek için ama ufak tefek manipülasyonlar yapabiliriz.
Hı. Hı. Yapabiliyoruz.
Çok büyük değişiklikler yapmayı tercih etmeyeceğiz.
Harika. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Elinize sağlık.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Bu gördüğünüz kocaman alan. Bak şimdi hayal edin arkadaşlar. Birazdan size ormanın içerisine götüreceğiz ama bu boşluk alan.
Var ya, en kısa zamanda buranın bitmiş halini de tekrar tekrar paylaşmak istiyorum ama bugün size hayal ettireceğiz.
Aynen. Evet, hayal edin. Şimdi ben buraya üstüne böyle dijital görüntüler koyarım ama işte bu alanda tenis kortları, basketbol sahaları, yüzme, kocaman bir yüzme havuzu, bir de olimpik bir yüzme havuzu değil mi?
Basketbol sahaları. Evet, evet, evet.
Olimpik bir yüzme havuzu da olacak. Yani aslında tiny house'larınızda kendi alanınızda takılırken ya çocuklar da bir denize mi gitse, yüzse mi dese dediğiniz anda hemen böyle on beş metre.
Ya şimdi şöyle oluyor ya, biz kamp kuruyoruz mesela. Kamp kurduğumuz yerde e, ya çok böyle sessiz bir yer ararsak ya elektrik olmuyor ya işte konforumuzdan vazgeçmek zorunda kalıyoruz.
Evet.
E, konfor alalım desek o huzurumuz, iç huzurumuz bozuluyor falan.
Aynen öyle.
Genelde hepimizin duyguları ortak. Burası öyle bir yer yaratmışlar ki burada hem konfor alanı e, var, saunasından, restoranından, kafesinden, hem de bu ortamı bozmadan.
Aynen öyle. Ya içerisinde at çiftliği olacak, A T V e, rotaları olacak, e, yüzme havuzu olacak.
Turları olacak. Evet, trekking rotaları var.
Ya daha ne sayayım ya, tenis kortu olacak. Bir olacak da olacak. Ben şimdi detayları altına yazarız ama böyle hani geldik, tiny house'umuzun başında oturuyoruz. Sadece doğanın içerisinde de değiliz. Hemen on beş yirmi metrekare şey on beş yirmi metre yürüdüğünüzde de o lükse de ulaşacaksınız aynı zamanda.
Evet, hem de bu doğayı bozmadan öyle güzel konumlandırmışlar ki biz gördüğümüzde zaten inanılmaz heyecanlandık.
Evet, bence şöyle yapalım. Biraz ormanın içerisine doğru da gelelim. Bu tiny house'lar, az önce gösterdiğimiz alanlar nerelerde olacak? Nasıl bir doğanın içerisinde olacak onu da gösterelim bence.
Evet. Gösterelim.
Hadi.
Hadi beraber. Bu tarafa terse gittik.
Biz ormanın içerisine o parsellenmiş alana doğru giderken bir tayfa da oradan geliyor. Şöyle bir gelin bakalım arkadaşlar.
Gel bakalım. Nereyi beğendiniz anlatın.
Evet, şimdi siz yukarıyı gezdiniz.
Ayırdınız mı yerlere?
Yukarıyı gezdiniz. Biz daha yeni çıkacağız. Ne düşünüyorsunuz peki yukarı?
Üç parsel aldık.
Üç parsel aldınız. Karar verdiniz yani.
Teras alanı çok güzel.
Sağ arkada. Seyir tepesinin olduğu yere.
Seyir tepesi çok güzel.
Öyle mi?
Evet. Evleri bile yerleştirdik. Her şey güzel yani.
<laughs> Geriye ateşi yakıp sohbet etmek mi kaldı abi?
Oo. Yani
Aynen öyle. Sadece komşularımızın geri kalanı da iyi olmasını temenni.
şöyle yapalım o zaman. Şimdi parselleri belirleyelim. Komşu olalım da bari. Hani çok böyle uzak uzak olmayalım.
Biz üç kişiyiz.
Tamam biz de.
Aramıza gelin. Yan Zaten
Tamam.
Tam arkası ideal yani.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Şöyle bir, bir gidelim bakalım, orada biz de bir yer seçelim. Aynı yerleri seçelim. Hadi bakalım.
Daha bitmeden gidelim bence.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Evet, bitmeden gidelim aslında.
<laughs> Ya düşünebiliyor musun? Akşamları ateş çukurunun başında sohbet edeceğiz.
Evet, çok güzel.
Yani yıllardır aslında kurduğumuz hayalleri gerçekleştiren bir iş olmamış mı?
Ya kesinlikle öyle olmuş. Şimdi şu parsellenmiş alanları bir görelim bakalım.
Hadi gel.
Kendimize yer seçelim.
Biz sanırım geç kaldık şu an.
Evet.
Herkes parselin üstünde duruyor böyle.
Her, herkes parsel seçiyor vallahi.
<laughs>
İşte arkamızda gördüğünüz böyle doğanın, ormanın içerisine geldik. Yerler çizili görüyorsunuz. Bunların her biri iki yüz metrekare. Bakmayın şimdi burası daha henüz düzlenmemiş, lansman olduğu için. Buralar düzlenecek, çimlenecek.
Buraya geldiğinizde ilk etapın yerlerini görmüş oluyorsunuz hem. Ee, aslında işte tabii yer seçebiliyorsunuz.
Burada da yer seçebiliyorsunuz.
İşte kullanma alanı, bitkilerinize belki karar vereceksiniz. Bilmiyorum yani, düşünsene çiçeklerini ekeceksin falan.
Ha, çok güzel. Ya şöyle bir imkan olacak. Bu çizili alan senin alanın.
Evet.
Ya buraya kimse karışmıyor. İstediğin gibi kullanırsın. E, kırk yıllık bir yer sahibi olacaksın aslında.
Evet.
kırk yıllık burası senin olacak. E, tiny house'unu satın alıyorsun. Yarın öbür gün ya ben buradan başka bir yere taşı, ya kendi yerimi aldım örneğin. Kendi yerimi aldım. Tiny house'umu taşımak istiyorum diyorsan hemen tiny house'unu buradan takıp arabana çıkarabiliyor da olacaksın.
Ha, böyle bir seçenekleri de var tabii.
Ya bu, bu bir aslında şöyle değil, bu devre mülk olmayacak. Aslında sen yeri kiralıyorsun ama tiny house senin.
Evet, evet, kırk yılın.
Yani ev senin aslında.
Bence şu alanın içine girsek şöyle bir tiny house'umuz şurada. Önüne koymuşuz e, hamamımızı.
O zaman şöyle yapalım.
Ateş çukurumuz şu tarafta.
Biz, bizim bir arkadaşımız üç numarayı almış. Şimdi o üç numaranın üstünde konuşalım ki e, umutları biraz şey yapalım. E, kızdıralım.
Çökelim mi diyorsun?
Yani
Yani şimdi hayal etmeye başlıyorum.
burası çim ve düz.
Şurada, evet şurada e, tiny house'umuz burada. E, hemen önünde kaç kişilik olur? Biz biraz kalabalık oluruz.
Biz kalabalık oluruz. En az on on iki kişilik sandalyemiz olması lazım.
Evet, on, on kişilik, on iki kişilik. Kesinlikle bahçe mobilyalarımızın olması lazım. Kapının önünde. Hamak bence olmazsa olmaz. Hamak burada şahane olur.
Evet.
Çünkü geçen gün geldiğimde kuş seslerine inanamadım.
Bunun etrafını böyle güzel e, çiçeklerle çevirebiliriz. Bu çizgilerin olduğu yerleri çiçeklerle çevirebiliriz.
Renkli çit de yapabiliriz.
Renkli çit yapabiliriz. Renkli çiçeklerle bölebiliriz mesela. Nasıl olsa bu alan bizim istediğimiz kadar. Hatta şey imkanı da olacakmış. İstersek e, ekip biçebileceğiz de yani. O kadar. Hiçbir şeye karışmıyorlar yani.
Ya. Topladığımız domateslerle menemen yapacağız.
Evet. Bir de <laughs> şimdi siz yerleştiniz. Az önce bahsettik ya, buraya yerleştiniz. Ee, ya gelip gidemiyorsunuz buraya. Bir şey oldu. İşinizden gücünüzden dolayı gelip gidemiyorsunuz. İstersen senin adına da bu alanı kiralayabilecekler. Yani o tiny house'u kiralayıp kira geliri de elde edebiliyor olacaksın.
Yani duyduğum kadarıyla zaten bence o çok güzel bir şey. Bu yatırımlık da alınabileceğini gösteriyor.
Tabii tabii. Aynen öyle, yatırımlık da olacak.
Yani altı, en az altı ay olmak üzere kiralayabilecekler.
Evet, evet.
Yani sadece e, yaşı şu an alıp emekliliğinde bunun tadını çıkarmak isteyenler olabilir. Şu an çalışıyordur.
Kesin.
Dolayısıyla belki çok kısa zamanlar aralıklarıyla gelip gidecektir ama e, bence şimdi kiraya verip sonra kendi de kullanabilir veya tamamen yatırım olarak alabilir.
Evet. Şöyle biraz ormanın içerisine doğru gidelim. Şu seyir terasını görelim hep beraber.
Çok güzel. Sabahları aslında sadece evin önünde değil, buradaki alanları da kullanabiliriz. Yani her gün piknik alanımız var, düşünsene.
Balıkesir'e yirmi dakikalık mesafede böyle güzel yürüyüş yollarından böyle güzel manzaralı bir alana gelip kendinize minimalist bir yaşam kurabilirsiniz aslında, değil mi?
Evet, artık bizim de öyle bir şeyimiz var, imkanımız var. Evet.
İmkanımız var. Ee, sadece biz değil, videonun altına linkleri koyarız, iletişimleri koyarız. Bence Ormania ile bir görüşüp fikir alabilirsiniz arkadaşlar.
Ki evet, fikir almanıza gerçekten öneririz. Ee, en azından onlar daha tabii bu işin teknik kısımları vesaireleri.
Tabii ki.
Biz sadece gelip görüp e, gezip bu doğanın e, keşfini yaptık.
Aynen.
E, çok da güzel olacak. İlerleyen zamanlarda aşama aşama bunları da paylaşıyor olacağız. iki bin yirmi altının Mart ayında tamamen ilk etap bitmiş olacak ve teslim edilecek.
Bitmiş oldu. Ama bence elinizi çabuk tutun arkadaşlar. Çünkü <laughs> yani o e, tiny house'ların olduğu bölgenin yarısından fazlası satılmış diye duydum.
Evet, evet, az önce öyle bir bilgi aldık.
E, Dilek Hanım, acıktın mı?
Çok acıktım. Açık hava olunca çok acıktırdı. Hemen.
Olgun, Olgun abi de hemen geçmiş yanı sıra.
Öldük öldük acımızdan.
Acımızdan öldük değil mi abi?
<laughs>
Seyir terasında ne güzel püfür püfür.
Çok güzel. Aslında orada mı yesek seyir terası?
Aa, güzelmiş.
Aa, bak bu güzel fikir.
Evet, sucuklar, sucuklar hazır. Lansman partisinde aynı zamanda sucuk ekmek partisi de var arkadaşlar.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hanımlar, beyler ve sevgili çocuklar. Yaşamın kalbinde doğanın tüm güzelliklerini sınırsızca yaşayacağımız Ormania dünyasındasınız. Hepiniz hoş geldiniz.
Bu lansman sadece bir işletmenin, birkaç bungalovun, birkaç macera parkının, birkaç yüzme havuzunun, birkaç kafeteryanın açıldığı bir yer değil. Yıllardır kalbimizde taşıdığımız bir hayalin ete kemiğe büründüğü bir yerdir Ormania.
Mobil karavan evlerin olduğu alanda şu anda parsellerimiz e, ileride belki gördünüz çizilmiş vaziyette. Parsellerimiz iki yüz metrekare. iki yüz metrekare alanı sizlere tahsis ediyoruz. E, mobil karavan evlerimizi iki yüz metrekare alanın içerisinde yerleştiriyoruz ve mobil karavan evinin dışında kalan alanı istediğiniz gibi ekip biçebiliyorsunuz. Onun dışında altyapıyı ve şu anda bütün geçecek olan sosyal tesisleri biz sizlere hazır sunuyoruz. E, gördüğünüz alanda yüzme havuzlarımız, restoranımız, e, basketbol sahası, futbol sahası, Paintball alanımız dışarıdaydı. Tenis kortu ve restoranların hepsi bu gördüğünüz alan içerisinde olacak. Çocuk macera parkları, bunların hepsini oluşturacağız. Aynı zamanda çocuklar için oyun alanları olmuş olacak. Burada görünmeyen bir şey var. At çiftliği ve A T V'ler olacak. Ormania sakinlerinin hepsi at çiftliği ve restoran hariç diğer hepsinden ücretsiz olaraktan faydalanacaklar.
İnşallah sizlerle ve güzel insanlarla komşu oluruz. Ben burayı çok sevdim. Çocuklarım çok heyecanlı.
Ya evet.
Tam bizim aradığımız e, proje dedik. E, ve böyle bir yola girdik.
Böyle bir projenin burada olması, Balıkesir'in bu muazzam güzelliğinde, doğasında bana inanılmaz gurur verdi.
Bu kadar şehrin içerisinde bunalırken herkes, bu kadar yakın, şehre yakın, bu kadar doğanın içerisindeki bir projeye, bir de bu kadar konforlu, hepiniz gezdiniz işte orada e, örnek projeyi.
Bir de bu kadar konforlu.
İnşallah burada sizler gibi güzel e, komşularımız olur diyelim. Öyle kapatalım. Çok teşekkür ediyoruz.
Harika bir lansman geçiriyoruz. Çok merak ettiğim şeyler var. Yanımda Şule Şahan var. Bu harika projenin mimarlarından bir tanesi. Biz neden Ormania sakini olalım? Ben onu çok merak ediyorum, sizin cevabınızı.
Neden Ormania sakini olalım? Şehrin dinamiklerinden uzaklaşmadan huzurlu, mutlu, sevgi dolu komşulukların olduğu minimal bir yaşamı yaşamak istiyorsak tabii ki burada olalım.
Yanımda Ormania Yaşam ve Aktivite Köyü'nün bir başka mimarlarından e, Hakan Aka var. Çok güzel bir proje yapmışsınız. Bunu bugün burada gerçekleştiriyor olmak size nasıl bir duygu hissettirdi?
E, çocuklarının gözünde şey, şehrin lambaları, şehir ışıkları değil de gökyüzünün yıldızlarının yansımasını görmek istiyorlarsa buraya gelsinler, Ormania sakin olsunlar.
Daha ne olsun.
Ve işte böyle biz seçimimizi yaptık. Belki sizinle komşu bile olabiliriz. Kim bilir? Videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yepyeni maceralarda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.